Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli sevgili dostlarım. <clears throat> Biliyor musunuz, ben bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Almanya'ya gelirken kitaplarım olsun, efendim ilmim artsın, çocuklarımı iyi yetiştireyim diye geldim. Geldiğim andan itibaren imtihanım başladı. Çünkü hayırlı şeye talip olduğunuz zaman İslam dininin, e, öğrenip diğer mümin din kardeşlerinizle paylaşıp onların da bilgili olmasını istediğiniz zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğinin çilesinden nasibinizi alıyorsunuz. Bu çok güzel. İlminiz arttıkça bunu anlıyorsunuz zaten. Sabrediyorsunuz, katlanıyorsunuz. Bazen ağlasanız da o ağlamanın içinde mutluluklar var. Ben bunları hep yaşadım. Elhamdülillah, şikayetçi değilim. Onun için zaten siz değerli dostlarımla paylaşıyorum. İstikbalde gelecek olan torunlarımız, ehli iman. Belki ben o zamanlar hayatta olmayacağım, Rabbime kavuşmuş olacağım ama bunları söylemenin mutluluğunu daha şimdiden hissediyorum. Gerçekten bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Almanya'ya işçi olarak geldiğimde çilelerim başlamıştı. Bunun farkındaydım. Her şeye sessiz, böyle uzaktan uzağa hissediyordum. Gençtim o vakitler. Fakat nedense Allah kendi yolunda yürümek isteyenlere gerçekten yardım ediyor. Bunları zaman zaman sizinle paylaşacağım. Bir tanesini şimdilik paylaşayım. Bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın <clears throat> ilk rüyada gördüğüm vakitlerdi. Çocuklarımdan beş yıl ayrı kalmıştım. Daha sonra üç çocuğumu Türkiye'den Almanya'ya getirdim ve dördüncü, e, evladım Muhammed dünyaya geldikten sonra işi bıraktım. Dört çocukla çalışmaya devam edemezdim. Onların terbiyesiyle meşgul olmak istiyordum. Okuduğum kitaplardan onlar nasıl mümin olunur, nasıl Allah'a kulluk yapılır, onları öğrenip çocuklarıma öğretmek istiyordum. İşte işten çıktım. Efendim, <laughs> evimiz vardı, her şeyimiz vardı, yeterliydi. Ben zaten fazlasını istememiştim. Fakat o andan itibaren imtihanım şiddetlendi. Niye mi? Çünkü çocuklarımı yetiştirmek için artık işi bırakmıştım. En küçük çocuğum bebek idi. Yeni doğmuş bir bebek. Diğerleri biri altmış sekiz doğumlu, biri yetmiş doğumlu, biri yetmiş bir doğumlu. Hepsi boy boy, küçük küçük. Hem onlara annelik yapacaktım, hem eşime hanımlık yapacaktım, hem İslam'ı öğrenecektim, hem öğretecektim. O vakitler Almanya'da öyle camiler, hocalar yok.
Hepimiz birer sanki alim olmak, birer hoca olmak mecburiyetindeydik. Ve benim imtihanım gittikçe şiddetleniyordu. Ve bir gün ben rüyamda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı gördüm. Acaba çocuklarımı nasıl yetiştiririm diye bocalarken Efendimiz imdadıma yetişti. Bir merdivenin başındayız. Ben de o basamakların üzerindeyim. Efendimiz'e soruyorum. Ya Resulallah, ben ahirette Rabbimin rızasına nasıl kavuşurum? Cennet alaya nasıl girerim dediğimde yüzüme baktı. Benimle beraber bir basamak çıktı. Çocuklarını iyi yetiştir dedi. Tekrar sordum. Tekrar bir basamak daha çıktık. Çocuklarını iyi yetiştir dedi. Tekrar sordum. Bir basamak daha çıktık. Çocuklarını iyi yetiştir dedi. Ve ben ilk defa Efendimiz'i rüyamda görüyordum. Tek başınaydım. Bana yardım edecek hiç kimse yoktu. Allah'ıma dayanıyordum, ona sığınıyordum. Ve çocuklarımı iyi yetiştirmek için yeni bir merhaleye, yeni bir başlangıca girecektim. Ama nasıl? İşte ondan sonra mücadelem gittikçe ağırlaştı. Fakat Allah beni asla yalnız bırakmadı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da zor zamanlarımda rüyama gelmeye ve benim kalbimi, ruhumu, gözlerimi şereflendirmeye devam etti. Hamdü senalar olsun. Bu yaşa kadar geldim. Elhamdülillah aynı istikamet üzereyim. Rabbim bu doğru yoldan ayırmasın. İnşallah Teala.